Evet sevgili İşimin Uzmanıyım seyircileri, Konya yerel basın olarak Konya Seydişehir'de bulunan Doğuş Mermer Mobilya İşletme sahibi Mevlüt Tavuş ile birlikteyiz. Mevlüt Bey merhabalar, nasılsınız?
Merhaba, sağ ol, iyiyim, teşekkürler. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle bizleri burada konuk ettiğiniz için çok teşekkür ederiz sizlere.
Rica ederim.
Kaliteli ve profesyonel hizmetler verdiğinizi çok iyi biliyoruz. Genel hizmetlerinizden ve tercih edilme sebeplerinizden bahsedeceğiz. Fakat ondan önce ben değerli seyircilerime sizleri biraz daha yakından tanıtmak istiyorum. Efendim, Mevlüt Tavuş kimdir? Sektöre girişiniz nasıl ve ne zaman başladı?
Sektöre girişimiz e, e, iki bin yılında mermerle başladı. E, halen devam etmektedir. E, iki bin on dört yılında mobilya sektörüne girdik. Ahşap ve mobilya üzerine çalışmalarımız var. E, süreç böyle devam ediyor.
Yani yaklaşık yirmi bir yirmi iki yıldır devam ediyorsunuz.
İyi, evet, evet, evet.
Gayet güzel. Peki dışarıdan burayı bilmeyen bir misafirimiz geldi diyelim. Burada ne gibi hizmetler alıyor?
Şimdi burada e, bizim mermer sektöründe e, atölyemizde işte denizliktir, pencere, mezar tarzı e, işler yapıyoruz. Mutfak tezgahı gibi. E, öyle hizmet veriyoruz müşterilerimize.
Bir de marangoz atölyeniz var.
Marangoz var, mobilya atölyemiz var.
Çok güzel.
Onlarda da ayrı mobilya sektöründe marangoz, ahşap, kapı gibi çalışmalarımız var.
Gayet güzel.
Müşterilerimize hizmet veriyoruz o şekilde.
Peki burada e, biraz siz girizgah yaptınız ama ben tekrar sormak istiyorum. Burada ürün çeşitleriniz nelerdir ve bu ürünleri nereden tedarik ediyorsunuz?
Şimdi ürünlerimizi e, mobilya sektöründe Seydişehir'den, Konya'dan temin ediyoruz.
Hı hı.
E, bunları tabii e, müşterilerimize e, imalat halinde montajını yapıp teslim ediyoruz.
Teslim ediyorsunuz.
Hı hı.
Gayet güzel. Peki efendim, e, biliyorsunuz hizmet sektörü oldukça zor. Bir de işin içine bu tarz detaylı bir hizmet girince daha bir önem arz ediyor.
Evet.
Şunu merak ediyoruz Mevlüt Bey. Bu işin incelikleri nelerdir?
İncelikleri e, kaliteli elemanla çalışmak, e, prensipli, disiplinli çalışmak özveriyle, e, gününde işi teslim etmek, müşterimize böyle bir hizmet sunmaktayız.
Hı hı. Hı hı. Doğru. Dediğiniz de çok doğru. Hani verilen, alınan siparişi gününde teslim etmek de son derece doğru.
Tabii, çoğu çok önemli, evet, çok önemli.
Peki müşteri potansiyelimiz nerelerden geliyor?
Biz genelde e, Seydişehir ve e, Akseki Cevizli kasabası, köyleri o bölgeye hitap etmekteyiz.
Hı hı.
E, müşterilerimiz genelde İstanbul e, ayaklı.
Hı hı.
E, genelde böyle çalışmamız oluyor.
Yani Konya dışına da e, hizmetleriniz var.
Tabii gidiyoruz, evet. Var.
Çok güzel.
Hı hı.
Peki geleceğe dair planlarınız nelerdir?
Geleceğe dair e, biz çok büyük bir ölçekli bir esnaf değiliz biz. Normal kendi çapımızda ama bunlar çalışmayla, özveriyle, başarıyla çalışmayla e, yatırım oluşuyor zaten.
Oluşacaktır. İnşallah. Peki Mevlüt Bey, e, çalışma saatlerimiz nelerdir?
Sabah sekiz, sıfır sekiz sabahları, e, akşam üzeri de e, beş buçuk.
Beş buçuk.
He.
Hafta sonları?
Hafta sonları yine aynı, beş buçuk.
Aynen.
Pazar günleri tatilimiz var.
Hı hı. Gayet güzel. Peki efendim, e, lokasyon olarak Konya'nın neresindeyiz?
Konya'nın e, Seydişehir bölgesinde işte Manavgat yol üzerinde, ana yolun üzerindeyiz.
Seydişehir. Direkt ana yolun üzerinde.
Evet.
Zaten o yolu kullananlar da sizin tabelanızı göreceklerdir.
Tabii görüyor, evet. Dışarıdan müşterimiz alıyoruz. Dışarıdan, yol üzerinden.
Gayet güzel. Peki efendim, sizinle iletişime geçmek isteyen seyircilerimize iletişim ve varsa sosyal medyalarınızı paylaşabilir misiniz?
E, sosyal medya olarak e, telefonumuz var.
Tamam.
Telefonla irtibat kuruyoruz.
Ee, dilerseniz onu da paylaşalım.
Telefonumuz sıfır beş yüz kırk bir yedi yüz kırk bir altmış iki kırk bir.
Hı hı. Bu numaradan size yedi yirmi dört ulaşabiliyorlar.
Ulaşabilirler. Hı hı, ulaşabilirler.
Gayet güzel. Peki son olarak buradan sizi tercih eden misafirlerimize söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Önce e, kalite, e, düzenli, prensipli çalışmak, e, müşterilerimizden bunu seçerlerse daha mantıklı olur.
Hı hı. Gayet güzel. Peki efendim, vermiş olduğunuz değerli bilgiler için çok teşekkür ederiz.
Rica ederim, ben teşekkür ederim.
Ee, hem Konya halkına hem memleketin bütün insanlarına kazandırdığınız bu önemli hizmet için tekrar teşekkür ediyoruz ve umuyoruz uzun yıllar boyunca isminizle ön planda hizmet verirsiniz.
<clears throat> Amin. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun. İşimin uzmanıyım.